Lastik değiştirme zamanım geldiğinde Mert'i aradığımda bana abi çok güzel bir yaz lastiği çıktı. Adı da Goodyear Eagle Sport 2 diye söylediğinde ben de onlara olan güvenim zaten sonsuz olduğu için Goodyear lastikleri arabama taktım. Lastikleri taktırdıktan sonra tabii direkt lastikleri merakım dolduğu için deneme gereği duydum. Özellikle viraj hakimiyetini denediğim bir viraj var. Çıkardığım lastiklerle ortalama belki 40 belki 50 kilometreyle o virajı dönebiliyordum. Ama Goodyear'ları taktıktan sonra aynı virajı aynı araçla belki 60 belki 70 kilometreyle daha rahat dönebildiğimi anladım. Bu da Goodyear'ın virajlardaki farkını ortaya koyuyor zaten. Genelde hep bilinen şey yumuşak lastik hep daha dayanıksız olur. Yarılır, çatlar, patlar. Daha çok çivi alır yumuşak olduğu için. Hep böyle bir düşünce vardır kafada ama Goodyear'da bu aşılmış. Goodyear hem yumuşak aynı zamanda dayanıklı bir lastik. Herhangi bir çatlama, patlama, yarılma, herhangi bir sorun yaşamadan Goodyear'da hem konforu hem de dayanıklılığı alabiliyoruz aynı zamanda.